Herkese selamlar efendim. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Sonic 3'ün ikinci fragmanı yani Final trailer'ı yayınlandı. Şahsen çoğu kişi için 2024 ama biz ülkemiz için 2025'in en çok beklenen yapımlarından biri olan Sonic 3'ün ikinci yani final trailer'ında neler varmış? Şöyle hızlıca bakalım, üzerine de konuşalım diyorum efendim. İyi seyirler.
Here we go. Showtime.
What is this den of madness?
Are you Detective Pikachu?
He does look like a Pokemon.
Dedektif Pikachu göndermesi güzel.
Pika Pika!
Konichi, what? Get down!
Shadow'un ilk geldiği sahne.
Time, Shadow. Finally, we will have our revenge.
But what good is a dastardly plot if you can't conspire with family?
There's two Eggman now?
Double your villains, double your fun.
İki tane Eggman. Evet.
Any last words?
Ve Shadow.
Nice magic marble, real scary. Ah, that actually is real scary. Trick shot. Tom, Maddie, we need your help on a super... Knuckles, do you mind?
Oh, excuse me.
Tom, Maddie, we need your help on a super dangerous top secret mission.
We're in.
Are you ready?
We were born ready.
Jetpack.
All right, boys, try and keep up.
Güzel. Çünkü bayağı yavaş kalıyor Tails diğer ikisinin yanına.
Don't worry, Antonio. We've got
Dirt to do.
With Shadow's power,
We can rule humanity.
When we're done, there won't be anything left to rule. That is dark.
Somebody better call Google Maps.
Ayı mı yok etti onlar?
Life's all about the choices we make.
Aralık. Maria sahnesi. Güzel. Maria konusuna da bayağı değinecekler.
Remember to listen to your heart. You're gonna make the right choice when it matters the most.
Shadow'un geçmişine.
One hedgehog to another. Who does your highlights?
The more you talk, the harder I want to hit you.
Keanu Reeves'in sesi.
This ends now.
Our destiny awaits.
Bayağı bu sefer dünyanın kaderi söz konusu yani.
You were right about one thing.
İlk iki filme nazaran.
This ends now.
Sonic 3. Sonic the Hedgehog 3. Noel'de. Ama bizim ülkemizde şeyde ara tatilde. Garip bir sahneydi. Evet, Sonic 3 Aralık'ta çıkıyor. Aralık'ın sonunda çıkacak, Noel'de diğer ülkelerde ama bizim ülkemizde daha fazla kar ve gelir elde etme açısı bakımından okulların ara tatili 15 tatili Ocak ayına denk getirecekler. O yüzden de bizim ülkemizde Sonic'i biz geç izleyeceğiz ne yazık ki. Ama tabii ki de ben diğer ülkelerde çıktıktan sonra, Aralık'ta Noel'de çıktıktan sonra Ocağı beklemem inceleme falan yapmak için. Film çıktıktan bir gün sonra direkt, hatta diğer ülkelerde, Amerika'da örnek vereyim, bir günde çıktıktan sonra ben incelemesini yaparım. Şahsen diğer iki Sonic filmine göre daha geniş çaplı ve bu sefer cidden dünyanın kaderi söz konusu bir konu var elimizde. Yani ay yok oluyor fragmanda bir noktada. Ayı yok ediyorlar. Ayı yok etmiyorlar. Altından ufak bir yanlar alıyorlar. Üstel kalsın modeli yapıyorlar işte. O yüzden bu sefer Sonic ve ekibi dünyayı kurtarıyorlar. Öncesinde ilkinde çok bir olay yoktu. Sadece Robotnik Sonic'in peşindeydi. İkincisinde Robotnik bütün kasabayı, şehri yok etmek. Hatta belki de oradan dünyayı ele geçirme planı vardı. Bu sefer dünyayı yok edebilecek bir tehditle karşımızda Sonic 3 filmi. O yüzden beni daha da çok heyecanlandırıyor. Shadow karakteri zaten bu filmin en büyük hype'ı. Sonic fanlarının, şahsen benim de olmak üzere favori Sonic franchise karakterimizdir. Çoğu Sonic fanının. Dediğim gibi bu final olmayacak bu arada, yani devamı gelecek, işte Knuckles dizisi gibi dizilerle de farklı yapımlarla destekleyecekler. İlerleyen filmlerde büyük ihtimalle işte Chaos'u ya da Robot Sonic'i falan görebiliriz gibime geliyor efendim. Shadow'un geçmişine değinecekler ki Shadow'un geçmişi önemlidir. Bayağı dramatik bir geçmişe sahip Shadow. Onun da hikayesini öğrenmek istiyorsanız kanalda Shadow Kimdir adı altında Shadow'un gerçek hikayesini anlattığım bir video var. Shadow'un acı dolu ve karanlık geçmişini konu alan. Onun kartları martları unutmazsam koyarım. Unuttuysam da kanaldan gidip izleyebilirsiniz efendim. Benden şimdilik bu kadar. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Şahsen ben çok bir tepki vermememe rağmen final trailerını, ikinci fragmanı çok sevendim ama sevdim. Bir ay sonra çıkacak. O zaman incelemede görüşmek üzere efendim. Hoşçakalınız. Bay bay.